2024 hakikaten hepimiz için zor bir yıldı, kolay bir yıl değil. Tabii bu zorlu süreç sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkelerinde hissedilen, özellikle savaşların ve seçimlerin hakim olduğu bir 2024 yılını geride bıraktık. Bundan dolayı zaten Covid ve Rusya-Ukrayna savaşıyla gerilen dünya ekonomi konjonktürü daha da sıkıştı. Ama şükürler olsun 2025 yılına daha umutlu başlıyoruz. Özellikle Suriye'deki zalim Esad rejiminin yıkılmasıyla birlikte, bunun yanında çok şükür, ne kadar şükretsek azdır. Hakikaten içimizin bir tarafı sürekli kanıyordu. Gazze'de bir ateşkesin sağlanmasıyla birlikte 2025 yılına daha bir umutlu giriyoruz. Ekonomide de özellikle Aralık ayı enflasyon rakamının beklentilerin altında gerçekleşmesi ve buna bağlı olarak Para Politikası Kurulu'nun 250 baz puan da olsa faiz indirimine gitmesi hakikaten bizim için 2025 yılına daha bir ümmetle başlamamıza sebep oldu. İnşallah ben inanıyorum ki 2025 yılı Ocak ayının ilk enflasyon verileri de daha olumlu, daha iyi gelecektir. Ve muhtemelen %40'ın belki biraz üstünde bir enflasyonun gerilemesine hep birlikte şahit olacağız. Tabii bu da yine Ocak ayındaki para politikaları kurulunun bir faiz indirimi demektir. Çünkü bizler iş adamları olarak açıkçası bu kadar yüksek faizle finansman yatırımı yapmak, maliyetleri karşılamak hakikaten doğru değil.
Gündemi bilgilerinize arz etmek istiyorum önce. Gündemin zaten